Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bugün piyasaya ayçiçek dikiyoruz. Bu dikimlerle ilgili bir video paylaşmıştım. Bu videoda bu dikimlerin ikinci videosu olsun. Bu videoda sizlere dönüme kaç kilogram ayçiçek attığımızdan, dönüme kaç kilogram gübre attığımızdan, makinenin biraz teknik özelliklerinden bildiğim kadarıyla size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an dediğim gibi piyasaya dikiyoruz. Bu traktörün sahibi amcamız işte tohumlarını taşıyor yanımızda. O tohumları getiriyor. Tohumları ve gübreyi dolduruyoruz. Tarlaya geldiğimiz zaman tekrar dikime devam ediyoruz arkadaşlar. Dönüme ne kadar atıyoruz şu an bir kilogramı şeyi yok. Zaten bir dönüme bir kilogram bile gitmiyor bu ayçiçek tohumunda. Tohumlarımız Pioneer. Biz kendimize Pioneer almıştık. Köyde de diktirecek olan genel ekseri herkes Pioneer kullanmış. Pioneer almışlar yani. 119 galiba. Ondan sonra arkadaşlar dönüme dediğim gibi bir kilogram gitmiyor. Dönüme şöyle söyleyeyim. Bir çuvalı, yani bu Pioneer'ın bir çuvalı kilogramı yok. 10.000 adet mi valla, öyle bir adet olarak, adet sayısı olarak aldık. 30 dönüme bir 28 ila 32-33 dönüme gitmesi gerekiyor bir çuvalın. Öyle söyleyeyim. Herhangi bir dönüme şu kadar gidiyor diye bir hesap yapmadık. Zaten 30 dönümden aşağıda köyde bu işi ekenler yok. 15 dönüm ekmek isteyen bir adam da 15 dönüm ekecek bir adam daha bulup yanına 30 dönümlük bir torba tohumunu aldı. Paylaştılar yarı yarı. O şekilde New Holland ve İrtem geliyor. Şu an amcam dikiyor. Makinenin bu yıl dediğim gibi acemiliği var biraz üzerimizde. Arkadaşlar bazı makinelerde şöyle sol teker gübre ayarı, sağ teker ayçiçek şeyi olması lazım. Bizimkinde de sol teker çekirdekleri düşürüyor, sağ teker gübreyi düşürüyor. Her tarlaya geldiğimizde makineyi çalıştırdığımızda tekeri çevirerek tohumların düşüp düşmediğine bakıyoruz. Mesela sol tekeri ben çeviriyorum her tarlanın girişinde. Tekeri çeviriyorum arkadaşlar. Bir tane, yani 4 sıralı bizim makinemiz. Bir tane tohum yere düştüğü zaman yani demek ki tohum düşüyor şeyine geliyor. O şekilde traktör devam ediyor dikime. Bu makinenin ayarlarında arkadaşlar dişliler var. Dediğim gibi o tekerin üzerinde dişliler var. Sol tekerin de sağ tekerin de üstünde dişliler var. Sol tekerdeki dişliler ayçiçeğin ne kadar derinlikte, ne kadar sıra üssü diye bir şey var. Yani iki ayçiçek kökünün arasındaki uzunluğu belirliyor.
Onlar da şeyden ayarlanıyor işte, sol tekerin üzerindeki dişlilerden ayarlanıyor. Sağ tekerin üzerinde de dişliler var. O dişlilerle de gübre ayarı yapılıyor. Dönüme ne kadar gübre atacağımızı. Arkadaşlar biz şu anda köyde bu yıl bu ayçiçek işini makineyle diken ve çok diken ilk defa, yani çok fazla dikiyoruz ya, makineyi kullanıyoruz. O yüzden biraz bu işte tabii acemiliğimiz var. Doğru mudur yanlış mıdır bilmiyorum ama yani yaptığımız şeyden bahsediyorum. Doğru mudur yanlış mıdır? Dönüme 8 ila 10 kilogram arasında gübre atıyoruz. Şu anda bu, hatta önceki videoda bahsetmiştim galiba. Tohumların düştüğü yerde, tohumları attığımız yerde hava delikleri var. Bu makine şimdi havalı makine. Hava delikleri şu an ayçiçek, yani ince delikli olan saçları taktık biz. 4 tane saç var. Ayçiçeğin ayarı bu şekilde. Mısır ekeceğimiz zaman mısırın ayarı da diğer büyük delikli hava delikleri olan bir saç var. 4 tane var bu saçtan. Tekrar 4'ünü yeniden değiştireceğiz mısır dikeceğimiz zaman. Şu an ayçiçek diktiğimiz için hava delikleri, küçük delikleri taktık. Makinenin arkadaşlar gördüğünüz gibi şu üstte İRTEM yazan iki kırmızı kazan gibi yerde şey var. Orada gübrelikler var. Arkada gördüğünüz o sarı kutularda da tohumlarımız var. Gübrele havayı nasıl topluyor arkadaşlar makine? O üstteki iki kırmızı kazanın İRTEM yazan yazıların ortasında bir yuvarlak bir yer var. Onun içinde pervane var arkadaşlar. Pervane döndükçe havayı topluyor. Aşağıda deliği var. Oradan havayı alıyor, topluyor. O dediğim o saçlara geliyor o hava hortumlar sayesinde. Hortumlarla o havayı dolduruyor. Yani o sarı şeylerin altında, o sarı kazanların altında bir yer var. Böyle yine bir tas içi kadar. Oradan o dediğim saç daire şeklinde yuvarlak. O saç döndükçe delikleri, tohumları dolduruyor ve tekrar aşağı döküyor. Biz şu an ayçiçeği 30 santim arayla dikiyoruz. O dişlilerden ayarını yaptık. 30 santimde bir tek bir çekirdek bırakıyor toprağa. Mısırı dikeceğimiz zaman arkadaşlar biz silajlık mısır dikimi yapıyoruz. O yüzden 20 santime kadar düşürmeyi düşünüyoruz tohumları mısır dikerken. Şu an ayçiçekte 30 santim arayla döküyor tohumları. Mısıra döndüğümüz zaman, mısır dikeceğimiz zaman da 20 santime ayarlamayı düşünüyoruz. Çünkü silajlık mısırda biraz dip dibe olsun. Şimdi ayçiçekte biraz araya açtık. Bizim de dediğim gibi topraklarımız çok verimli topraklar olmadığı için bu şekilde bir ayarlama yaptık. Bakalım şu an tohumları toprağa bırakıyoruz. Harmanda inşallah arkadaşlar buranın hasatını da beraber yapacağız bu ayçiçeklerin. Sizlerle beraber yapacağız.
Arkadaşlar ben de piyasaya diktiğimiz için kendimize de diktiğimiz zaman da yaptığım iş bu. Makine tarlaya girdiği zaman ayaklarını açıp kapatıyorum. O dediğim az önce bahsettiğim teker döndürme işlemini ben yapıyorum. Tohum yere düştüğü zaman işaret veriyorum amcama, o devam ediyor. Sonra onun dışında da işte gübre boşaldığı zaman gübreyi dolduruyorum. Arkadaşlar hatta size göstereyim. Şu an elimde eldiven var da gübre ellerimi mahvetti. İlk gün gübreyi eldivensiz kullanmıştım. Ellerim çok fena yaptı. Şu an eldiveni çıkartıp hemen göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, elimin üzeri yara oldu her yeri. Yani kimyasal mahvetti ellerimi. Ben de o yüzden eldiven takmaya başladım. Siz de arkadaşlar kimyasal madde ekinlere bu şu an üre gübresi, DAP bu gübreleri kullanırken lütfen eldiven kullanmayı unutmayın. Eldivenli yapın arkadaşlar yaptığınız işleri. Çok tehlikeli. Sadece ellerinize zarar vermekle kalmaz. O ellerle ağzınıza yüzünüzü ellediğiniz zaman oralardan da size zarar verebilir. Kısaca tabii herkes biliyordur bunları. Ben de sizlere söylemek istedim. Evet arkadaşlar, bu video biraz yorumlarda da bahsetmiştiniz. Biraz dönüme ne kadar attığınızdan falan bahseder misin diye. O yüzden bu videoyu hazırladım. Bu videoyu çektik. Gördüğünüz gibi makine bir yandan dikmeye devam ediyor. Söylediğim rakamlar arkadaşlar o şekilde dikiyoruz. Güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ederim. Şu ana kadar deneyimlerime göre hayvan videoları daha çok izleniyor, daha çok tutuluyor. Bu tarım videoları fazla izlenmiyor bakış açıma göre benim. Tabii bunlar ilerleyen zamanlarda artabilir, azalabilir. Bakalım elimizden geldiği kadar sizlerin hoşuna gidebilecek videolar hazırlamaya, çekmeye çalışıyoruz. İnşallah videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Beğenerek izliyorsanız arkadaşlar beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kamerayı kendime çevirip bu videonun da sonuna gelelim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kanala destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.